Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'a hazırladığım videoları nasıl çektiğimi ve nasıl düzenlediğimi anlatmaya çalışacağım. Bazı arkadaşlar için bu çalışma faydalı olacaktır. Çünkü videoları çektiğimiz zaman ister istemez görüntüden veyahut da sesten kaynaklı sıkıntılar oluyor. Bunları gidermek için benim kullandığım iki tane bir program var. Görüntüyü almak için, yani ekran görüntüsünü almak için OBS Studio'yu kullanıyorum. Videoları düzenlemek için, işte başına intro eklemek için DaVinci Resolve diye bir program kullanıyorum. Şimdi bir de introyu nasıl yapıyorsun diye soran birkaç arkadaş olmuştu. Onu bir internet sitesi yardımıyla yapıyorum. Şurada flixpress.com diye bir site. Burada yaklaşık 2 dakikalık falan bir ücretsiz intro hazırlama hakkımız var. Ben 2 tane falan hazırladım. Genellikle onları kullanıyorum. Şimdi OBS Studio ile ekran kaydımızı alıyoruz. Bunun indirme linklerini ben videonun altına yüklerim. Şimdi ben bu programı yüklediğim zaman bende şöyle bir sıkıntı olmuştu. Şimdi programı açtığım zaman şu an program mesela bizim bu videomuzu kaydediyor. Şöyle sonsuz böyle içe doğru bir ekran olması lazım. Bende bu olmamıştı. Bunun sıkıntısını videolardan yine araştırma yaptım. Şöyle giderdim. Şöyle oluyormuş, daha doğrusu benim ekran kartımdan kaynaklanan bir sıkıntıymış. Bu OBS Studio'nun üzerine sağ tıkladığım zaman grafik işlemciyle çalıştır, entegre grafik diyoruz. Yani bendeki sıkıntı böyle giderilmişti. Kimisinde böyle bir sıkıntı olmuyor. Şimdi ben daha çok OBS Studio'dan değil de DaVinci Resolve'dan bahsedeceğim. Yani en azından bizim işimizi böyle amatör bir şekilde görülebilecek adımlardan bahsedeceğim. İlk önce bir programımızı açalım. Yani burada şimdi videoyu çekerken ister istemez bazen telefon çalabiliyor, bazen ses olabiliyor, mesaj gelebiliyor. Ya da çocuğumuz varsa içeriye çocuğumuz girdiği zaman o kısımların bir şekilde kesilmesi gerekiyor. Ya da bir soru çok bambaşka yerlere gidiyor video esnasında veyahut da yanlışlarımız çok oluyor kalemden kaynaklı, yazı yazma programlarından kaynaklı. O araları kesmek için ücretsiz bir programdır bu. Bunu kullanabiliriz. Artık bilgisayarımızın özelliğine göre hangi sürümünü indireceğimize internet sitesinden bakabiliriz. Bunun da linkini aşağıya bırakırım. Program bir açılsın. En sonda videolar, çektiğimiz videolar, benim yaklaşık videolarım 40 ile 50 dakika arasında sürüyor. Biliyorsunuz ki ben Endemik Yayınları'nın 26 Temmuz'a özel hazırlamış olduğu deneme sınavlarını çözüyorum. Matematik ve geometrileri ayrı ayrı çözdüğüm için ister istemez videolar yarım saat ile 50 dakika arasında oluyor.
Videonun kapasitesi büyük olduğu için YouTube'a eklemek sıkıntı oluyor. Onun için de en son videoları küçültmeden bahsedeceğim. Şimdi Da Vinci Resolve programımız açıldı. Şimdi bu açıldıktan sonra böyle bir arayüz geliyor. New Project deyip buraya artık projenizin, çalışmanızın ismini yazın. Mesela ben video hazırlama yazayım şuraya. Bunu yazdım. Create diyorum. Evet. Programın kendi penceresi geldi. Şimdi burada arkadaşlar bizim işimiz sadece şurayla. Şurada edit yazıyor. Sadece bu editle çalışacağız. Sonra şu sesle, Fairlight'la ve en sonunda şu deliver'le işimizi bitireceğiz. Şimdi edit'e tıklıyorum ben. Edit'e tıkladım. Bu bölgeye hangi videomuzu işleyecekse bu bölgeye onu atıyoruz. Şimdi bu bölgeyi video atmak için videomuzu sürükleyip de bırakabiliriz. Ben genellikle sağ tıklıyorum. Sağ tıkladığım zaman şöyle bir pencere açılıyor. Import Media. Buna tıklıyorum. İlk önce ben intromu atıyorum. Benim introm şurada masa üstünde YouTube diye bir klasörüm var benim. Şurada YouTube diye bir klasörüm var. Buradan introyu seçiyorum. Intro buraya geldi. Sonra buraya herhangi bir video, işte ders videosunu düzenleyeceksiniz. Onu seçiyorum buraya. Mesela ben bir tane video hazırlamıştım. Sınav hazırlama ve ZipGrade ile alakalı bir video hazırlamıştım. Bunu koydum. Şimdi bu videoları buraya çekmem lazım. Tutuyorum arkadaşlar. Direkt buraya sürüklüyorum. Şuraya bırakıyorum. Sonra bu kırmızının videonun bittiği yerde olması gerekiyor. Şöyle. Sonra bu asıl videoyu alıyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Eğer birkaç tane videoyu birleştirecekseniz bu kırmızının her seferinde videonun en sonunda olması lazım. Şuradan en sona geliyorum. Çünkü videolar diğer türlü üst üste biner. Onu da buraya koyuyorum. Yani başka bir video koyacaksak bunu da koyduktan sonra baştan artık izlemeye başlıyorum. Şimdi burada ses dalgaları çıkarsa video nerede kesintiye uğradı, nerede nereyi kesmem gerekir onu halletmek için şurayı tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum. Şuradan ses dalgalarını ayarlıyorum. Mesela örneğin benim şurada en başta bir konuşmamışım mesela. Orada bir boşluk varmış. Mesela oraya gelip dinleyebilirsiniz. Ben şu an sadece kesmeyi öğreteceğim. Şimdi buraya geldiniz. Mesela burayı kesmek istiyorsunuz. Bunun için iki tane yol var. Yani ikisi de aynı yol ama birisi mouse'la yapacağımız, birisi de klavye üzerinden. Şuradaki jilete tıklıyorum. Veyahut da bakın kısa yolu B olarak gösteriliyor zaten. Klavyeden B'ye tıklıyorum. B'ye tıkladım. Bunun üzerine kestim. Sonra geldim mesela şu aralıkları keseceğim. Buraya geldim. Bu aralığı keseceğim. Bir de buradan kestim. Bir de buradan kestim bunu. Sonra klavyeden A tuşuna basıyorum. A'ya bastım. Şu iki kesim arasını bir kez sol farenin sol tuşuyla tıklıyorum. Kırmızı bir kutu içine alıyor bunu. Buradan Shift Backspace yaptığım zaman o ara artık gitmiş oluyor. Sonra bir daha yapalım mesela.
Bir daha B'ye tıklıyorum. Buradan kestim. Sonra tekrar geldim. Bir daha kestim. İşim bittikten sonra A ile şu arasını kırmızı yapıyorum sol tuşla. Bunu backspace'te kesiyorum. Şimdi burada gerekli çalışmaları yaptınız. Şimdi bazen videoda fan sesi geliyor. İşte ne bileyim cızıltı çok olabiliyor. Onun için de şuradaki nota yani Fairlight ta basıyorum. Burada ses düzenlemesini yapıyorum. Artık programın bunu yapabildiği kadar. Bunda nasıl yapıyoruz? FX kısmına geliyorum. Artıya basıyorum. Noise Reduction. Şuna tıklıyorum. Şuradan şunu seçiyorum. Default'tan Derumble and Hiss'i seçiyorum arkadaşlar. Bunun ayarlamasını bu şekilde yapıyorum. Mesela seçmediğim zamanki durumuna bakalım. Şimdi şunu şöyle seçtim. Mesela bu
Çünkü o soru sayısına göre değişiyor. Şimdi bunu burada ayarları var. Sütunların renklerini ayarlayabilirsiniz. Bu eğer 25 sorunuz var mesela.
Evet, belki aradaki ses farkını hissetmişsinizdir. Sesi de buradan ayarlıyorum. Şimdi bu da bittikten sonra tabi burada videomuzu ayarlamıştık. Artık en son videomuzu renderlamaya geliyor. Yani buradan çıkarıp hazır hale getirmek için şuradaki Deliver'e basıyorum arkadaşlar. Bu artık videomuzu kaydetme aşaması. Burada YouTube'u seçiyorum. File name ismini ayarlıyorum. Ne diyelim mesela video hazırlama DaVinci diyorum. Video hazırlama DaVinci, işte kendinize göre bir isim kullanabilirsiniz. Sonra kaydedeceği yeri nereye kaydetmek istiyorsunuz? Mesela masa üstüne kaydedelim bunu. Şuraya kaydettim. Şimdi burada add to render diyor. Şimdi buna bastığınız zaman o iş buraya geliyor. Bakın bir daha göstereyim. Şuradan şuna bastığım zaman bu iş buraya geliyor. Buradan start render diyoruz. Start render dedikten sonra artık videomuz işlenmeye başlıyor. Yani o kestiğimiz yerleri birleştiriyor, introyu birleştiriyor, sesi ayarlıyor kendi kendine. Şimdi bunu yaklaşık videonun uzunluğuna göre işte süre alabiliyor. 10 dakika tutabiliyor, 20 dakika tutabiliyor. Benimkiler yaklaşık 40-50 dakika arasında olduğu için matematik videoları biraz uzun olabiliyor. Şimdi bunu ben durdurdum. Çünkü başka bir program açacağım şimdi. Buradan videomuz çıktı. Videomuz çıktı. Masa üstüne videomuz geldi diyelim mesela. Videoyu, bunların boyutları çok büyük oluyor arkadaşlar. Örneğin mesela benim endemik yayınlarına çözdüğüm bir tane bir denemenin videosuna bakalım. Şimdi mesela deneme 6 matematik hazırlamışım ben. DaVinci'den çıkarmışım bunu. Videonun özelliklerine bakalım. 1.05 GB'lık bir büyüklüğü var. Şimdi bir de bunu sıkıştırmışım. Yani Şeyini, kapasitesini azaltmışım. Özellikler dediğim zaman bak 150, 136 MB'a düşüyor. Yani bunu da yapmak gerekiyor. Çünkü niye? Buradaki 1 GB'lık video YouTube'a eklemek yani bayağı uzun sürüyor. Yani en azından 1 saat, 1,5 saat falan alıyor benim bilgisayarımda. Bunun için de hangi programı kullanıyorum? Onun için de HandBrake denen bir program var. Bunu kullanıyorum. Bu videonun nasıl diyeyim şeyini, gigabyte'ını düşürüyor. Bunu açtık. Çok basit bir program. Dosya, tek bir video dosyasını açın diyor. Bunu tıkladım. Artık buradan hangisini seçeceksen mesela atıyorum deneme 3 matematiği seçtim. Bu atıyor buradan. Buradan yerini seçiyorsunuz. Özel olarak istediğiniz bir yer varsa oraya atıyorsunuz. Ya da bu videolar kısmına atıyormuş. Yeri seçtikten sonra kodlamaya başla diyorsunuz. Kodlamaya başlıyor artık. Bu bunu sıkıştırmaya başlıyor. Yani benim videoları hazırlarken yapmış olduğum çalışmalar bu. Umarım size de faydalı olmuştur. Yani öğrencilerimiz için bu zor günlerde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sesimizin düzgün gitmesi için, yazımızın düzgün olması için ya da videoda kopukluklar olmaması için bunları ben naçizane yapıyorum. Sizi de faydalansın diye böyle basit bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım hepinize faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.